Evet sevgili gençler, mentor adayları, görme engelli mentor adayları, görme engelli futbolunda mentor, antrenör ve spor koçu adayları, bu eğitimimize hoş geldiniz. Bu eğitimi Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfımızın A Ball For All, Herkes İçin Bir Top adlı Avrupa Delegasyonu tarafından desteklenmeye değer bulunan projemiz kapsamında vermekteyiz. Bu eğitimin amacı görme engellilerin futbol sporunda sportif başarılarını, takım sporunda başarıları artırmak, ülkemize bu başarıları kazandırmak ve aynı zamanda görme engellilerle duygudaşlığı geliştirerek toplumda onların kendilerini bir engelli gibi hissetmeden her alanda rahat bir şekilde yaşamalarını sağlamak. Diğer taraftan da kamu yöneticilerinin de onların yaşamını kolaylaştırıcı yasalar, yönetmelikler, genelgeler gibi kuralları oluşturmalarını sağlamaya dönük bir etki, geri bildirim bekleyen bir amacı güden eğitim faaliyetimiz. Şimdi bundan önceki oturumlarımızda eğitimde iletişim becerileri üzerinde sıklıkla durmuştuk. Şimdi görme engelli futbol sahalarından bahsedeceğim. Bizim Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfımızın merkezi Ankara'da. Ankara'da görme engellilerle ilgili 6 tane okulumuz var. Bu okulların her biri, bir tanesi görme engelliler için okullardan bir tanesi Mithat Enç Görme Engelliler Okulu, Kani Karaca Görme Engelliler Anadolu İmam Hatip Lisesi, Gören Kalpler Okulu, Gören Eller Görme Engelliler Özel Eğitim Meslek Okulu, Gören Eller Görme Engelliler Özel Eğitim Uygulama 3. Kademe Okulu, Gören Eller Görme Engelliler Ortaokulu adı altında Ankara'da 6 tane görme engelliler okulumuz var. Bu okulların dışında bir de spor kulüplerimiz var. Ankara'da görme engelliler Okulu Spor Kulübümüz var. Mithat Enç Görme Engelliler Spor Kulübümüz var. Bu bahsettiğim 5 tane görme engelli okulumuzun aynı zamanda spor kulüpleri de var. Bunlara ilaveten AGES Spor Kulübü var Keçiören'de, Ankara'da. Aktif Gençler Spor Kulübü var. Burada görme engelli sporcular hem bireysel hem takım sporları yapıyorlar. Altı Nokta Spor Kulübü var. Başkent Görme Engelliler Spor Kulübü var. Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü var ki bu dünya şampiyonalarında da çok büyük şampiyonluklar kazandırıyor. Volleyball Spor Kulübü var. Görbir Spor Kulübü var. Mithat Enç Okulu Spor Kulübü var. Gören Eller Spor Kulübü var. Umut Işığı Spor Kulübü var. Yakamoz Spor Kulübü var. Karagücü Spor Kulübü var. Gören Kalpler Spor Kulübü var. Şimdi bu kulüplerin bu spor sahaları da var. Bazı sahaları semtler itibariyle ortaklaşa da kullanabiliyorlar. Doğrudan doğruya her kulübün kendi sahasının olduğu kulüplerimiz de var. Görme engelli futbol alanlarını Braille alfabesiyle resimler, Braille'le şekiller, Braille baskılı gazete ve dergilerinden futbol sahası ile ilgili görsellerin gösterilmesi. Yani bu futbol sahalarının varlığını görme engelli sporculara yazılı materyaller olarak da Braille alfabesiyle onların bilgilerini sunmak, eşlikçi yönlendirici desteğinde futbol saha çizgilerinin gösterilmesi. Yani bir sporcuya Ankara'da veya bulunduğu şehirde, ülkede ne kadar görme engelli futbol sahası var, antrenman yapacakları, çalışma yapacakları alanlar var. Bunları bir Braille alfabesiyle basılmış yazılı materyalle tanıtılması, ayrıca o sporcunun erişebileceği, ulaşabileceği görme engelli futbol sahasında da eşlikçi, yönlendirici yardımıyla futbol saha çizgilerinin gösterilmesi, saha çizgileri çevresinde yapılması ve yapılmaması gereken davranışların kendisine anlatılması, çevremizdeki görme engelli futbol alanları ilimizde, örneğin Ankara'da ve ilçemizde, Yeni Mahalle ilçemizde futbol sahaları, antrenman yapılacak alanlar, kondisyon çalışılabilecek alanlar, görme engelli futbol sahalarının özellikleri, futbol Da antrenman veya müsabakadan önce nasıl hazırlık yapılacağı, sporcunun nasıl bu antrenmanlara hazır geleceği gibi konularda onları bilgilendirici Braille alfabesiyle materyallerin hazırlanması ve bunu bütün sporculara bu materyallerin vererek bu sportif faaliyetlere dahil olmalarının sağlanması ne kadar önemli. Bilmek mesela çok önemli. Yani bilmek. Yani bir şehirde görme engellilerin futbol oynayabilecekleri ne kadar saha varsa onları bilmeleri büyük avantaj. O sahaların içine girerek o eğitim materyalinden, yani o broşürden, afişten gördükleri sahalara ilgili Braille alfabesiyle broşürleri inceledikten sonra o sahalara gidip o sahaları yönlendirici ve eşlikçi marifetiyle çizgileri dahil, tribünleri dahil sahayı bir bütün olarak gezmelerinin sağlanması, soyunma odaları değil mi, duş alanları falan gibi bütünüyle sahayı tanımaları çok önemli. Yani bir insanın kendisini güçlü ve güvende hissetmesi çok önemli. Bir sporcunun kendisini güvende hissetmesi, spor yapacağı alanların varlığını bilmesiyle olabilir. Onun için bu bilgiyi ona aktarılabilecek görsel ve yazılı Braille alfabesiyle şekillendirilmiş, kabartmalı. Çünkü onlar dokunarak, işte duysal olarak okuyorlar, dokunarak Braille alfabesiyle bilgileniyorlar. Bilgilenmekle de kalmayıp eşlikçi marifetiyle o sahaların da özel olarak gezimini, tanımalarını sağlayıcı bir ortam oluşturmak da çok çok önemli. Şimdi Türkiye'de görme engellilerle ilgili oldukça yeterli düzeyde okullar var. Okullar var ve spor kulüpleri var. Yani Türkiye genelinde, ama bazı spor kulüplerimiz var. Mesela Gören Kalpler Spor Kulübü dünya şampiyonalarında bütün branşlarda halter, golbol gibi hemen hemen bunlar başta olmak üzere futsal gibi bu alanlarda birçok alanda atletizm, yüzme gibi birçok alanda dünyada dünya şampiyonluklarını ülkemize kazandırdılar. Aynı şekilde Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü de başarılar elde ettiler. Zaten görme engelli alanında dünya çapında, Avrupa ölçeğinde sportif faaliyetlerde bu iki kulübümüz gerçekten başat kulüpler olarak ülkemize şampiyonluklar kazandırıyorlar. Hatta öyle bir durumda var ki görme engelli spor kulüplerinin başarılarını şöyle bir kenara koyduğumuz zaman ülkemizde diğer branşlarda sağlıklı insanların yaptığı takım veya bireysel sporlarda çok böyle başarılı şampiyonluklar, madalya kazandığımız şeyler pek azalıyor. Aslında ülkemizin Avrupa ölçeğinde tanıtımını sportif anlamda görme engelli sporcularımızın çok etkili yaptığını bilmek de bizi gururlandırıyor tabii. Şimdi bu şekilde sahalara dönük de genel bir bilgilenme yaptıktan sonra bu oturumu burada kapatıyorum. Bir dahaki oturumda beslenmeyle devam edeceğim.